Ne zaman doğruyu dile getirsem, riyakârlar yalan, söz'dür dediler. Takiye yapmayı bırakın desem, hakikat sır kalsın, tez'dir dediler. Bin yıllardır bin bir zulme katlandık. Nice yüzüldük, kesildik, asıldık. Niye Muhammed Ali 12 imam dedik? Aman onlar en son koz'dur dediler. Hani asıl Müslümanlar biz idik? Ne beş vakit namaz, ne hacca gittik. Ne şeriat, ne de Kuran'a uyduk. Yobaz'a verilmiş poz'dur dediler. Kıblem insanadır, sevgi inancım. Açamadı çiğdem, çiçek nergizim. Bitmedi kış ayım, dinmez boranım. Bahar yaz gelmedi, buz'dur dediler. Etme nolur yakma, sen bu ataşı. Yanar hepimizin soğumuş başı. Cafer'im böyledir, çoğun arzusu. Bu kararmaz sönmez, köz'dür dediler. Cafer'im böyledir, çoğun arzusu. Bu kararmaz sönmez, köz'dür dediler. Közdür dediler.